Kanalıma hoş geldiniz. Kolay bir modelle, güzel bir modelle videolarımıza devam ediyoruz. Herkesin örebileceği bir model. Evet, şöyle orta kalınlıkta ipim, 4 milim tığım. İstediğiniz sayıda başlayabilirsiniz. 2 ve katları. Evet, 2 ve katları zincir çekiyoruz. Ben şimdi şöyle hemen zincirime başladım. Çok sıkı veya çok bol olmasın zinciriniz. Evet, böyle tek tek örüyoruz. Bir önceki videomda da bu modelden suluk örmüştüm. Patik örer gibi, bere örer gibi böyle döne döne örülen örgülerde de çok rahat kullanabilirsiniz bu modeli. Özellikle croplarda, battaniyelerde, yeleklerde ne örmek istiyorsanız. Üçüncü zincirime bir sık iğne. Bir zincir, bir zincir atlayıp ikinci zincirime bir sık iğne. Bir zincir, bir sık iğne. Hep arada bir tane zincir sayısı boşluk bırakıyoruz. Bu lastik üzerine de uygulayabilirsiniz. Trabzan üzerine uyguladığınız zaman bir trabzan boş bırakıp ikinci trabzan tepesine batarak örgümüzü devam ettirebiliriz. Evet, bir zincir atlayıp ikinci zincire bir sık iğne. Bir zincir, ikinci zincirime bir sık iğne. Boşluk bırakmayı unutmayın. Bir zincir boş bırakıyoruz. İkinci zincire bir sık iğne. Her seferinde de bir zincir çekiyoruz. Evet, bir zincirimizi ördük. Bir zincir atlayıp sık iğne. Bu kadar kolay. Evet, örgüye yeni başlayanlar, her modeli öremeyenler için hem kolay hem de çok güzel. Köşede 3 zincir çekeceğiz. Şöyle hemen bir göstereyim birinci sırayı. Bakın şu aralarda bir zincir çektik. Alttaki sayısı, zincir sayısı boşta. Evet, 2 zincir ördük. Şimdi bir tane daha örüp devam edelim. 2, 3. zincirimizi köşede çektik. Şimdi ilk sırada bir zincir çektiğimiz yerlere sık iğne öreceğiz. Sık iğne tepelerini boş bırakacağız.
Evet, bir zincir, bir sık iğne. Bu sırada sık iğne tepeleri boş olacak. Artık bundan sonra ne örmek istiyorsanız bitene kadar modelimiz bu şekilde. Bir zincir, bir sık iğne. Her sırada sık iğne ördüğümüz tepeler boş olacak. Tepelere batmıyoruz, yuvalara batıyoruz. Evet, bir zincir, bir sık iğne. Bir zincir, bir sık iğne. O bir zincir çektiğimiz yerlere bir sonraki sırada sık iğne öreceğiz. Bir zincir sona geldi. Bakın burada zincir örmüştük köşede. Oraya boşluğuna batmayı unutmayın. Sayınız eksilmesin. 3 tane zincirle dönüşümüzü yapacağız. Şöyle bir bakalım. Evet, bakın esneyebilen bir model. Enine boyuna esniyor. 3 zincirle döndük. Baştaki sık iğneyi boş bırakıyoruz. Zincirli yuvanın içine sık iğne. Bir zincir, sık iğneyi atlıyoruz. Zincirli yuvaya bir sık iğne. Evet hanımlar, kolay mı? Kolay. Görmüş olduğunuz gibi bir zincir, bir sık iğne. Sadece sık iğne tepelerini boş bırakıyoruz. Zincirli yuvalara sık iğne örüyoruz. Her sırada aynı artık bitene kadar. Ama böyle örgü büyüdükçe, uzadıkça model daha kendini belli ediyor. Bu modelde çok sıkı örmeyin. Bol bırakın sık iğnelerinizi. Kendini göstersin model. Bakın sonda da zincirli yuvanın içine boşluğa batıyoruz. Tepeye falan değil. 3 tane zincirle de dönüyoruz. Baştaki sık iğneyi atlayıp zincirli yuvadan devam ediyoruz. Sık iğneyi ördük. Bir zincir, bir sık iğne. Evet, bol yapın sık iğnelerinizi. Sıkı sıkı yapmayın. İstediğiniz ip kullanabilirsiniz bu modelde. Böyle angora tarzı iplerle de biraz da bol yaparsanız sık iğnelerinizi çok güzel durar. Evet, güzel yelekler örebilirsiniz.
Bir zincir bir sık iğne ile yapılan en kolay model. Daha kalın iplerle de croplar, battaniyeler örebilirsiniz. Sayısı 2 ve katları istediğiniz sayıda başlayıp bitirebilirsiniz. Evet, hemen devam edelim. Köşelerde 3 tane zincir. Sık iğneyi atlıyoruz. Zincirli yuvaya bir sık iğne. Bir zincir, bir sık iğne. Her sırada sık iğne tepelerini boş bırakıyoruz. Evet. Modelimiz bu kadardı. Video devam edecek. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Başka videolarda, başka modellerde devam ederiz inşallah. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum.